İnterseks bir birey çift cinsiyetli de olsa genelde dış görünüşleri alışılmış erkek profiline daha çok uyuyor. En azından YouTube'da birçok kanala daha önce konuk olmuş interseks bireyler böyle. Acaba kadın profilinde interseks bireyler de var mı? İnterseks biyolojik bir olgudur ve birden fazla biyolojik durumu kapsayan bir şemsiye terimdir. Ayrıca kişinin biyolojik yapısı ile cinsiyet kimliği de farklı kavramlardır. Dolayısıyla hem kadın hem de erkek profilinde ya da kendisini cinsiyetsiz ve başka şekillerde tanımlayan interseksler vardır. Bazı interseks durumlarında X X kromozomu ve çeşitlilikleri bulunurken bazılarında X Y kromozomu ve bunun çeşitlilikleri olabilir. Öte yandan ne yazık ki çocukluk ve ergenlikte rıza dışı cerrahi müdahaleler yaygın olduğu ve doktorlar ameliyatla kadın cinsel organı olarak tanımlanan genital organları yapılandırmayı daha kolay bulduğu için pek çok interseks çocuk kadın cinsiyeti atanarak yetiştirilmektedir. Bu yetişkinlikte interseks bireyin kendisini hangi cinsiyette tanımlayacağını değiştiren bir şey değildir.